İyi akşamlar değerli izleyenler. Saatlerimiz 19'u gösteriyor. Ana Haber Bülteni'nde gelişmelerle karşınızdayız. Hoş geldiniz. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türkiye-Afrika Ekonomi ve İş Forumu'nun açılışında konuştu. Afrika ülkelerinin kaderlerine terk edildiklerini söyledi. Türkiye'nin Afrika ülkelerine yaptığı yatırımlarla ön yargıları yıktığına dikkat çekti.
Türk şirketleri teknoloji transferinden bilgi ve tecrübe paylaşımına,
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye-Afrika Ekonomi ve İş Forumu'nun açılışına canlı bağlantıyla katıldı.
küresel ekonomide açtığı yaralar henüz kapanmamışken Covid-19 salgını tüm dünyayı yeni belirsizliklerin içine sürüklemiştir. Gelişmiş ülkelerin dahi hazırlıksız yakalandığı salgının özellikle Afrika kıtasındaki dostlarımızın yükünü ağırlaştırdığını görüyoruz.
Afrika ülkelerinin Covid-19 salgını döneminde kaderlerine terk edildiğini söyledi. Türkiye'nin o ülkelere yaptığı yardımlardan bahsetti.
Batılı gelişmiş ülkelerin maske savaşlarına giriştiği bir dönemde Afrika halkları salgın karşısında maalesef kaderlerine terk edildi. Dil, ırk, renk ayrımı yapmadan dünya genelinde 154 farklı ülkenin ve 8 uluslararası kuruluşun destek çağrısına müsbet cevap verdik. Tıbbi teçhizat ve malzeme desteğinde bulunduğumuz devletlerin arasında 46 Afrika ülkesi de yer alıyor. Türk malı solunum cihazlarının, maske ve tulumların Afrika'nın virüsle mücadelesine yaptığı katkıları görmekten gururluyuz.
Cumhurbaşkanı, Türk şirketlerin Afrika'daki çalışmalarını hatırlattı. Projelerin tamamı 70 milyar dolara ulaştı, dedi.
Bugün Türk firmalarının Afrika genelinde üstlendiği projelerin toplam değeri yaklaşık 70 milyar dolara ulaşmıştır. Kıta çapındaki yatırımlarımızın piyasa değeri ise 6 milyar dolara aşmıştır. 3 sene önce açılışı yapılan Dakar Blaise Diagne Uluslararası Havalimanı bunun en güzel örneğidir. Yabancı bir firmanın 8 sene boyunca sürüncemede bıraktığı inşaatı Türk müteahhitleri 8 ayda tamamlayarak Senegalli kardeşlerimizin istifadesine sunmuştur.
Azerbaycan'ın işgal altındaki topraklarını kurtarmaya yönelik verdiği Ermenistan'a yönelik operasyonlar 27 Eylül'den bu yana devam ediyor. Azerbaycan Savunma Bakanlığı bugüne kadar Ermenistan ordusuna verilen zayiatı açıkladı.
Azerbaycan işgal altındaki topraklarını kurtarmak için verdiği mücadeleye devam ediyor. Bugüne kadar Ermenistan hedeflerine yönelik yapılan atışlarda Ermenistan ordusuna verilen zayiat açıklandı. Azerbaycan'ın topraklarını Ermenistan işgalinden kurtarma operasyonu sürüyor. Çatışmalarda Ermenistan'a ait çok sayıda asker, askeri teçhizat ve diğer savaş ekipmanları imha edildi. Açıklama Azerbaycan Savunma Bakanlığı'ndan geldi. Bakanlıktan yapılan açıklamada bugüne kadar yaşanan çatışmalarda Ermenistan ordusunun 250 tank ve diğer zırhlı araçlar, 270 topçu bataryası, roket atar sistemleri ve havanlar, 60 hava savunma sistemi, 11 komuta karargahı ve karakolu, 8 silah mühimmat deposu, 150 adet askeri araç ve 1 adet S-300 hava savunma sisteminin yok edildiği belirtildi. Harekatla birlikte bir kent, bir kasaba ve 26 yerleşim birimi yeniden Azerbaycan'a kavuştu. Ermeniler ise cephe hattının dışında Azerbaycan topraklarını hedef aldı. Ermeni ordusunun havan, top ve füze saldırılarında 30 sivil Azerbaycan vatandaşı şehit oldu. 150'ye yakın yaralı tedavi altına alındı. Azerbaycan-Ermenistan cephesinde bu gelişmeler yaşanırken Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türkiye'nin Azerbaycan'a desteğini bir kez daha tekrarladı. Azerbaycan özgürleşmekte kararlı, Ermenistan işgale derhal son vermeli dedi.
Ermenistan'ın Azerbaycan'a yönelik saldırıları sebebiyle Dağlık Karabağ bölgesinde sıcak çatışmalar yaşanıyor. Dağlık Karabağ yaklaşık 30 yıldır Ermenistan tarafından işgal edilmiş bir Azerbaycan toprağıdır.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Azerbaycan ve Ermenistan arasında yaşanan savaşa ilişkin konuştu. Ermenistan'ın bölgede takındığı tavrı eleştirdi. İşgal son bulmalı dedi.
Ermenistan'ın uzlaşmaz ve şımarık tavırları sebebiyle 30 yıldır adeta kangrene dönmüş bu meselenin çözümü işgalin son bulmasıdır. İşgali meşrulaştıran önerilerin artık sahada uygulanma şansı yoktur.
Cumhurbaşkanı Erdoğan bir kez daha Türkiye'nin Azerbaycan'ın yanında olduğu mesajını verdi.
Azerbaycan'ın da topraklarını özgürleştirme konusunda son derece kararlı olduğunu görüyoruz. Türkiye olarak tüm kalbimizle Azerbaycan'ın topraklarını geri almak için yürüttüğü haklı mücadelesini destekliyoruz. Adalet ve hakkaniyeti savunan tüm ülkeleri Azerbaycan'a destek olmaya çağırıyoruz.
Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan katıldığı bir televizyon programında sunucunun soruları karşısında zor anlar yaşadı. Paşinyan, Karabağ'la ilgili neredeyse hiçbir soruya cevap vermedi. Karabağ'da Azerbaycan ordusunun ilerleyişini durduramayan Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan, uluslararası arenada da aradığı desteği bulamadı. İngiltere'de bir televizyon programına katılan Ermenistan Başbakanı deyim yerindeyse sunucunun soruları karşısında kaçacak delik aradı.
Long time. And that's why we're proposing to establish international.
Sunucu John Fisher, Paşinyan'a Karabağ'da işgalci olduklarını hatırlattı. Fisher, uluslararası hukuka göre Ermenistan'ın 25 yıldan fazladır Karabağ ve çevresini yasa dışı bir şekilde işgal ettiğini vurguladı. Paşinyan'ın böyle bir uluslararası hukuk yok açıklaması üzerine sunucu Paşinyan'a hukuka iyi bakın önerisinde bulundu. Köşeye sıkışan Ermeni lider konuyu değiştirmek için yalana sığındı. Azerbaycan, Dağlık Karabağ halkının kendi kaderini tayin hakkını tanımayı reddetti ifadelerini kullandı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Katar'da yayınlanan bir gazeteye mülakat verdi. Gündeme ilişkin konuları değerlendirdi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Katar basınına mülakat verdi. Gündeme ilişkin soruları yanıtladı. Türkiye ve Katar arasındaki ilişkiyi değerlendiren Cumhurbaşkanı Erdoğan, iki ülkenin ekonomi, endüstri, savunma, yatırım ve enerjiye uzanan geniş bir alanda stratejik ilişkiler bulunduğunu ifade etti. 2022 yılında Katar'da düzenlenecek Dünya Kupası öncesinde ortak projeler yapılacağını ve bunun iki ülke arasındaki işbirliğini daha da derinleştireceğini söyledi.
Ekonomik saldırıların doğrudan veya dolaylı etkileri yüzünden sıkıntıya düşen her vatandaşımızın derdi bizim de derdimizdir.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türkiye'nin Suriye politikası ve terörle mücadele harekatlarına yönelik soru üzerine şu değerlendirmede bulundu. Türkiye, Suriye topraklarında asla kalıcı değildir. Bizim kimsenin toprağında gözümüz yok. Kriz kalıcı olarak çözüldüğünde bizim de Suriye'deki varlığımız sona erecektir. Mülakatta sorulan bir diğer konuysa Doğu Akdeniz'de yürütülen sondaj çalışmaları oldu. Cumhurbaşkanı Erdoğan bu soruya Ege ve Akdeniz meselesi Türkiye'nin asla geri adım atmayacağı bir meseledir. Türkiye'nin ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin yok sayıldığı, kıyılarına hapsedildiği hiçbir çözümü kabul etmediğimizi tüm platformlarda yüksek sesle dile getirdik. Getirmeye devam edeceğiz yanıtını verdi. Azerbaycan ve Ermenistan arasındaki gerginliği de değerlendiren Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türkiye bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da tek millet, iki devlet düsturu içinde haklı davasında Azerbaycan devletinin, halkının yanındadır. Azerbaycanlı kardeşlerimize desteğimizi bütün imkanlarımızla sürdüreceğiz ifadelerini kullandı.
2023 hedeflerimizden asla taviz vermedik.
Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu Yunan mevkidaşıyla görüştü. Görüşme sonrası yaptığı açıklamada istikşafi görüşmelerin yapılmasında mutabık kaldıklarını söyledi. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu ile Yunanistan Dışişleri Bakanı Nikos Dendias görüştü. Görüşmenin ardından Çavuşoğlu önemli açıklamalarda bulundu. Çavuşoğlu, Yunan mevkidaşıyla yaptığı görüşmede istikşafi görüşmelerin yapılmasında mutabık kaldıklarını söyledi. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Yunan mevkidaşı Dendias'la ikili ve bölgesel meseleleri görüşmek için bir araya geldi. Slovakya'da düzenlenen Bratislava Küresel Güvenlik Forumu'na katılmak üzere bu ülkeye giden Çavuşoğlu, Yunan mevkidaşı Nikos Dendias'la yaptığı görüşmede ikili konular başta olmak üzere Doğu Akdeniz ve Kıbrıs Adası çevresinde ortaya çıkan anlaşmazlık konularını ele aldı. Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu, Yunan mevkidaşıyla yaptığı görüşmede istikşafi görüşmelerin yapılmasında mutabık kaldıklarını söyledi. Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu, Dendias'la kapalı Maraş'ın kısmi açılmasıyla ilgili de görüştüklerini aktardı, tarafların düşüncelerini paylaştığını kaydetti. Türkiye ile Yunanistan arasındaki Doğu Akdeniz görüşmeleri devam ederken Yunanistan provokatif bir hamle yaptı. Yunan hükümeti Ege Denizi'nde 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı da kapsayan bir tarihte yeni bir Navtex ilan etti.
Türkiye ile Yunanistan arasındaki Doğu Akdeniz görüşmeleri devam ederken Yunanistan provokatif bir hamle yaptı. Yunan hükümeti Ege Denizi'nde 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı tarihini de kapsayan yeni bir Navtex ilan etti. Türkiye ile Yunanistan arasında Doğu Akdeniz'deki tansiyonu düşürmek için diplomatik görüşmeler sürerken Yunan tarafı yeni bir provokasyona imza attı. Mısır'la Yunanistan arasında imzalanan deniz yetkileri anlaşması sonrasında iki ülke arasındaki tansiyon yükselmiş ve Akdeniz'de sürtüşmeler yaşanmıştı. Olası bir sıcak çatışmanın önüne geçmek için araya giren NATO, sorunun diplomatik yollarla çözümü için harekete geçti. Konuyla ilgili açıklama yapan NATO Genel Sekreteri Stoltenberg, Türkiye ve Yunanistan'ı NATO bünyesinde bir araya getirmeyi başardıklarını ifade etti. Ayrıca Stoltenberg, müzakerelerin olumlu yönde ilerlediğini söyledi. İki devlet arasındaki istikşafi görüşmeler devam ederken Yunan tarafı yine rahat durmadı. Yunanistan, Ege Denizi'nde atış eğitimleri için Navtex ilan etti. Yunan tarafının provokatif hamlesine misilleme gecikmedi. Türkiye de buna karşı yeni bir Navtex duyurusunda bulundu.
Erzurum İl Sağlık Müdürü Gürsel Bedir, Covid-19 tedavisi gören sağlık çalışanlarını ziyaret etti. Durumlarının iyiye gittiği müjdesini verdi.
Covid-19 tedavisi gören sağlık çalışanları tedaviye olumlu sonuç veriyor. Koronavirüsle mücadelede en ön sırada sağlık çalışanları yer alıyor. Vakalarla birebir temas halinde olan sağlıkçıların birçoğu virüse yakalandı. Erzurum'da da bu sayı oldukça fazla. Erzurum İl Sağlık Müdürü Gürsel Bedir, şehir hastanesinde virüs tedavisi gören sağlık çalışanlarını ziyaret etti. Durumları hakkında bilgi alan Bedir daha sonra sosyal medya hesabı üzerinden açıklama yaptı. Tedavi gören sağlık çalışanlarının durumlarının iyiye gittiğini söyleyen Bedir, hastalarımızla birebir etkileşim halinde onların ilaç, oksijen ve diğer tedavilerini veren doktor ve hemşire kardeşlerimizin yataklarından doğrulmaya başlamaları ne güzel. Hayata yeniden tutunmanın güzelliği cümlelere sığmıyor. Onlar sizlere, hepimize illa maske, illa mesafe, illa hijyen diyorlar ifadelerini kullandı.
Büyükşehir Belediye Erzurumspor 18 Ekim Pazar günü ligde oynayacağı Hatayspor maçı hazırlıklarına başladı.
Büyükşehir Belediye Erzurumspor Süper Lig'in 5. haftasında deplasmanda karşılaşacağı Hatayspor maçı hazırlıklarına başladı. Milli maçlar dolayısıyla 3 gün izin verilen A takım oyuncuları Teknik Direktör Mehmet Özdilek yönetiminde antrenmanlara başladı. Taktik ve pas ağırlıklı gerçekleşen idmana yeni transferlerden Gomez ve Leo da katıldı. Milli takım kamplarında olan Fabian Farnolle ve Arvydas Novikovas ise antrenmanda yer almadı. Dadaşlar Hatayspor karşılaşması hazırlıkları kapsamında 10 Ekim Cumartesi günü Kazım Karabekir Stadında Trabzonspor'la hazırlık maçı yapacak.
Erzurum'un Uzundere ilçesindeki Ulubağ İlkokulu yoğun yağış sonrası meydana gelen selde zarar görmüş, kullanılamaz hale gelmişti. Okulun fedakar öğretmenleri okulu eski haline getirmek için kolları sıvadılar. Kova kova su taşıdılar, sıralarını tek tek yıkadılar. Selde zarar gören okulu fedakar öğretmenler temizledi. Erzurum'un Uzundere ilçesinde 17 Temmuz'da yaşanan yoğun yağış sele neden olmuştu. Felaket sonrası ilçedeki Ulubağ İlkokulu harabeye dönmüştü. Yüz yüze eğitimin başlamasıyla Ulubağ İlkokulu öğretmenleri okulu öğrenciler için hazır hale getirmek üzere kolları sıvadı. Suların kesik olduğu okula çeşmeden kova kova su taşıdılar. Okulun içini temizleyen öğretmenler sıraları da okulun bahçesinde yıkayarak kurumaya bıraktılar.
Sel nedeniyle harabeye dönen eğitim yuvası el birliğiyle yapılan çalışmalar sonrası öğrenciler için hazır hale getirildi. Erzurum'u Pasinler ilçesine bağlayan karayolu üzerinde bulunan Asboğa Höyüğü defineciler tarafından iş makineleriyle kazındı. Birçok tarihi eseri barındırdığı düşünülen höyük ağır tahribata uğradı. Birçok tarihi eseri barındırdığı düşünülen Asboğa Höyüğü ağır tahribata uğradı. Defineciler tarafından kazıldı. Erzurum'da altında birçok tarihi eser barındırdığı düşünülen Asboğa Höyüğü definecilerin ve toprak arayışında olan inşaatçıların hedefi haline geldi. Pasinler ilçesi Övenler Mahallesi sınırlarında bulunan Asboğa Höyüğü bir inşaat şirketine bağlı iş makinesi tarafından kazıldı.
Kültür ve Tabiat Varlıklarını Koruma Kanunu'na göre de bir tarihi eser tespit edildikten sonra en geç 3 gün içerisinde gerekli kurumlarla irtibata geçilmesi ve onları bilgilendirilmesi gerekiyor. Aksi takdirde suç işlemiş olunuyor.
Kaçak kazı yapılmasına tepkiler geldi. Höyük etrafında incelemelerde bulunuldu.
Burada bir iş makinesi vardı. Bilirkişi olarak geldiğimiz zaman orada onu gördük. İş makinesi vardı ve bir inşaat şirketi tarafından toprak alma amacıyla kazıldığı söylendi. Buranın tarihi eser kapsamında olduğunu, hani sit alanı olduğu yönündeydi. Şu anda gerekli işlemler savcılık tarafından yapılıyor. Soruşturma devam ediyor. Bize özellikle şeylerden.
Irak ve Suriye'ye yönelik sınır ötesi operasyon yetkisini bir yıl daha uzatan tezkere Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda kabul edildi. Tezkereye terörün siyasi uzantısı HDP dışında tüm partiler destek verdi.
Irak ve Suriye tezkeresi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden geçti. Türk askeri bir yıl daha bölgedeki teröristlere göz açtırmayacak. Türkiye Büyük Millet Meclisi sınır ötesindeki terör unsurlarının bertaraf edilmesi için mesaideydi. Mecliste Suriye ve Irak'ın kuzeyine asker gönderilmesinin bir yıl daha uzatılmasını öngören Cumhurbaşkanlığı tezkeresi görüşülerek kabul edildi. Buna göre 30 Ekim 2020'de dolacak yetki süresi 30 Ekim 2021'e kadar uzatıldı. Tezkerenin uzatılmasına CHP, MHP ve İYİ Parti de destek verdi. Terörün siyasi uzantısı HDP ise şaşırtmayarak tezkereye karşı çıktı.
Cumhurbaşkanlığı tezkeresinin gerekçesinde Türkiye'nin milli güvenliğine yönelik ayrılıkçı hareketlerin terör tehdidinin devam ettiği belirtildi. Türkiye'nin Irak ve Suriye'den gelebilecek saldırılara karşı çıkarlarını korumak zorunda olduğu vurgulandı.
Meclis 27. dönem yasama yılı başladı geçtiğimiz hafta. Koronavirüs gölgesinde başlayan yasama yılında çalışma sürelerinin kısaltılması gündemde. 27. dönem 4. yasama yılına başlayan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yeni koronavirüs tedbirleri alındı. Buna göre genel kurulun koronavirüs önlemleri kapsamında haftada 3 gün yerine 2 gün çalışması gündeme geldi. AK Parti ve MHP'nin pandemi sürecinde kısa çalışma dönemine onay verdiği, muhalefet partilerinin de evet demesi durumunda Meclis Genel Kurulu'nun önümüzdeki haftadan itibaren salı ve çarşamba günleri çalışacağı belirtildi. Ayrıca yeni dönemde bazen gece yarılarına kadar süren genel kurul mesaisi artık belli bir saatte tamamlanacak. Genel kurulun çalışma saatlerinin erkene çekilerek en geç 24'te kapatılması planlanıyor. Bu dönemde milletvekilleri mecliste bulunacak. Ancak gerekmedikçe toplu halde genel kurul salonunda yer almayacak. Öte yandan özellikle genel kurulun çalıştığı günlerde milletvekillerinin ziyaretçi kabul etmemesi de gündemde. Ayrıca pandemi nedeniyle genel kurul toplantı yeter sayısı için yoklama yapılmaması da istendi. Milletvekillerinin seçim bölgelerine yaptıkları ziyaret sonrası meclise gelmeden önce test yaptırmaları da istenecek. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca 9. kez düzenlenen Sağlık Zirvesi'nde konuştu. Zirveye online katılan Bakan Fahrettin Koca yoğun bakım doluluk oranlarına ilişkin detaylar verdi. Gelişmiş ülkelerdeki yoğunluğun ülkemizde görülmediğini söyledi.
Özel sağlık kuruluşları kritik ve ağır hastaların tedavisi için yoğun bakım kapasitesiyle tedavide önemli bir kaynak sağlamıştır.
Özel Hastaneler Platformu'nca her yıl düzenlenen Sağlık Zirvesi'nin bu yıl 9.sü gerçekleştirildi. Sağlık Bakanı Doktor Fahrettin Koca zirveye telekonferans yöntemiyle katıldı. Özel sektörün salgınla mücadeleye istekli olarak katıldığını vurgulayan Bakan Koca, bu durumun hastalığa karşı başarıyı arttırdığını belirtti.
Özel sağlık kuruluşları kritik ve ağır hastaların tedavisi için yoğun bakım kapasitesiyle tedavide önemli bir kaynak sağlamıştır. Pek çok gelişmiş ülkede pandeminin ilk günlerinde gördüğümüz yoğun bakım kuyrukları, hasta tercih etme tabloları ülkemizde yaşanmamıştır. Bunda özel hastanelerin aktif rol almasının önemli etkisi olmuştur.
Koca, salgının henüz bitmediğine, oluşturduğu tehdidin de ortadan kalkmadığına işaret etti.
Pandemi henüz bitmemiş, oluşturduğu tehdit ortadan kalkmamıştır.
Hala tedbirleri elden bırakamayız. Sağlık kuruluşlarımızdaki sahadaki teyakkuz halini gevşetemeyiz. Özel ve kamu hastanelerimiz ile birlikte hazırlıklı olmalıyız.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde Kapalı Maraş bölgesi halkın kullanımına açıldı.
2019 yılında başlayan envanter çalışmalarının ardından Kapalı Maraş bugün açıldı. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti halkı neredeyse yarım asır sonra Maraş'a girebiliyor. 46 yıldır kapalı olan kentte ilk aşamada iki cadde ve sahil şeridinin açılması için hummalı temizlik çalışmaları yürütüldü. Gazi Mağusa'daki Maraş bölgesi 1974 yılında Birleşmiş Milletler kararıyla Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ve Rum kesimi arasında tampon bölge ilan edildi ve kapatıldı. Birçok otel ve yerleşim yeriyle turizm cenneti olarak tanımlanan bölge adeta hayalet şehir haline geldi. Bugüne kadar Kapalı Maraş'a sadece özel izinle girişe izin veriliyordu. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde Maraş'ın yeniden yerleşime açılması ile ilgili çalışmalar Türkiye tarafından da büyük destek gördü. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Kıbrıs Türk halkının Maraş'ın sahil şeridinden faydalanmak üzere kapalı bölgeye girebilecek olmasından memnuniyet duyduklarını söyledi.
Bu haberle ana haber bülteni noktalıyoruz. Sizler de haber niteliği taşıdığını düşündüğünüz görüntüleri 0532 063 27 43 numaralı WhatsApp haber ihbar hattımıza gönderebilirsiniz. Yarın saatler 19'u gösterdiğinde yeniden görüşmek dileğiyle. Mutlu akşamlar.